Almanya Başbakanı Merkel'in Türkiye ile Yunanistan arasında Ege ve Akdeniz'de doğalgaz arama ve kıta sahanlığı sorunu üzerinden çıkan gerginlikte, bizzat devreye girerek salı günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Miçotakis'i aradığı ortaya çıktı. Bild gazetesinin haberine göre Merkel iki ülke arasında çıkabilecek askeri bir çatışmanın önüne geçti. Merkel, iki ülkenin donanmalarına ait gemilerin Meis Adası açıklarında karşı karşıya gelmesine kısa bir süre kala Erdoğan ve Miçotakis'i arayarak arabuluculuk yaptı. Türkiye, Meis Adası'nın güney ve doğusunda sismik araştırma yapacağını bildirmiş, bunun üzerine Yunan Dışişleri, Türkiye'nin ilan ettiği araştırma sahasının kısmen kendi kıta sahasına girdiği ve egemenlik haklarını ihlal ettiği uyarısında bulunmuştu. Yunanistan Başbakanı da Ankara'nın Akdeniz'de doğalgaz arama çalışmalarından vazgeçmemesi durumunda Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yaptırım uygulamak dışında başka bir seçeneğinin kalmayacağını söylemişti. Haberde bu gerginlik sonrası Türk Deniz Kuvvetleri'nin Marmaris Aksaz'daki üssündeki hareketlenme nedeniyle Yunan donanmasında alarm seviyesine geçildiği, bu kapsamda donanmadaki bütün tatillerin iptal edildiği ve Yunan Genelkurmay Başkanı'nın tatilini yarıda keserek Atina'ya döndüğü de aktarıldı. Gazetenin Yunan askeri çevrelerinden edindiği bilgiye göre, on sekiz Türk savaş gemisi de salı akşamı Meis'e doğru yola çıktı ve iki NATO ülkesi arasında askeri bir çatışmanın olması an meselesiydi. Merkel'in bu sırada Erdoğan ve Miçotakis'i aradığı belirtilen haberde, bu durumun Alman hükümeti tarafından da teyit edildiği kaydedildi.